Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande'den Kerem'e, ardından gönüllü paparaziler Hande Erçel ile Kerem Bürsin'e ait olduğu ileri sürdürülen Londra'da çekilen fotoğrafları yayınlanmış. Sonrası Erçel Londra tatili sorunları bu aralara birazcık tatil yaptım evet yanıtını vermişti arkadaşlar. Erçel Kerem Bürsin'le birlikte alakalı ise ben çok iyiyim, her şey çok yolunda, çok güzel ifadelerini kullanmıştı. Bakalım güzel oyuncumuz ne zaman aşklarını itirafta bulunacaklar? Hepimiz merakla beklemekteyiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki anında bu gibi haberleri sizler görün arkadaşlar. Sizler izleyin, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.